Vay be. Ne büyük adammış İbrahim Ethem. Sen de kadılığı bırakmışsın derviş olmak için. Tıpkı onun gibi.
Sade makamı terk etmekle cennete uçulsaydı, saraylarda sultan arasan bulamaz idin. Sade büyüklerin yolundan gitmekle büyüklük kazanmaz kişi ama yoldaş kazanır. İstemez misin İbrahim Ethem gibi bir yoldaşın olsun?
Kim istemez ki buraya? Sultanımmış adam. Dinlemedin mi şeyhi?
Selamün aleyküm.
Aleykümselam Kasım Efendi.
Müsait iseniz bir iki kelam etmek isterdim sizinle ama... İstihbar ettik ki Yunus Efendi, Bey dayıma danışmen de olmuşsunuz.
İrademiz değildir. Şeyhimiz öyle emir buyurdu.
Şeyhimizin iradesi üzerine laf edecekten de şuursuzluk edecek değiliz elbet. İtaat edeptendir. Ama şeyhimize varıp deseniz ki bize burada bir hizmet buyursanız. Buyurur elbet. Bunca yükü bir başımıza kaldıracak denli kavi değildir omuzlarımız Pirdaş.
Kasım Efendi hem itaat edeptendir dersiniz, hem de var şeyhimin huzuruna dergahta bir vazife iste dersiniz. Bu sözleri bir ahmağa deseniz alınganlık eder idi.
Hüsnü zannımız dahi suizana yorulur oldu artık. Kusurumuz her neyse söyleseniz de bilsek artık.
Estağfurullah. Ne kusuru Kasım Efendi? Kusur görenindir. Görün değil, örtün der dinimiz.
Öyledir elbet. Öyledir tabii. Erken kalkan da asabiyet yapar vücutta. Şu günlerde. İyi o vakit. Hayırlısı neyse o ola Pirdaş. Daha dün ben bilmem deyi zikir çektirir insana. Bugün bilici bir danişment deyi konaklara gönderir hayat.
Bildiğim meseleler dersin tabii. Kimden almış idin şer'i hukuk dersini Karatay'da?
Üstad Şemseddin Mardini.
Vakıfım, bilirim demiş idin zaten.
Biliriz.
Sana yeni bir vazife daha vermek isterim Yunus. Bu vazifeyi dergahta yapabilecek bir tek sensin. Bundan sonra sen ben bilmem zikri çek. Kim ki bir şey sorar ise ben bilmem de. Kim ki her ne konuda olursa olsun fikrini söylemeni ister ise ben bilmem de dilinden düşürme. Nasıl ki müride zikir vaciptir, bundan sonra sana da ben bilmem zikri vacip olmuştur.
Ne der büyüklük?
Ne kadar ayıp. Öyle söz edilir mi büyüklere?
Sen de büyük dedin bak.
Dedim evet. Ben diyebilirim. Ben derim, sen diyemezsin. Dedim evet. Ben derim, sen diyemezsin ama.